Macaristan topraklarında, Kolosvar şehrinde dünyaya gözlerimi açtım. İsmim İbrahim, lakabım Müteferrika. Çalkantılı bir dönemdi. Avrupa alevler içindeydi. Fikirler çarpışıyor, yeni dünyalar keşfediliyordu. Bense bilgiye susamıştım. Öğrenmek, keşfetmek, anlamak istiyordum. Bu tutku beni Osmanlı topraklarına, İstanbul'a sürükledi. Sadrazam İbrahim Paşa'nın himayesine girdim. Bir diplomat olarak Avrupa'nın çeşitli köşelerini gezdim. Paris, Viyana, Londra. Oralarda gördüklerim beni derinden etkiledi. Özellikle matbaa. Düşünsenize, bir makine sayesinde bilgi çoğaltılıyor, herkese ulaşıyor. Bu Osmanlımız için ne büyük bir nimet olurdu. İşte o zaman aklıma bu fikri yerleştirdim. Osmanlı'da bir matbaa kurmak. Ancak kolay olmadı. Bazıları şeytan işi diyerek karşı çıktı. El yazması kitapların kutsallığına leke sürülüyor diye feryat ettiler. Ama ben yılmadım. Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'ya projeyi sundum. O da ileri görüşlü bir devlet adamıydı. İzin verdi, hatta destekledi. Said Efendi ile birlikte kolları sıvadık. Harflerin kalıplarını döktük, makineyi kurduk. Heyecan doruktaydı. İlk kitabımız Vankulu Lugati. Arapça, Farsça ve Türkçe kelimelerin anlamlarını içeren bir sözlük. bin yedi yüz yirmi dokuz yılında basıldı. O anı hiç unutamam. Mürekkebin kokusu, makinenin ritmik sesi. Sanki yeni bir çağ başlıyordu. Sonra tarih, coğrafya, matematik kitapları. Hatta kendi yazdığım Risale-i İslamiye adlı eseri de bastım. Amacım bilimi, bilgiyi Osmanlı halkına ulaştırmaktı. Batı'nın ilim ve teknolojisinden faydalanarak medeniyetimizi daha da ileriye taşımak. Elbette zorluklar da yaşadık. Kağıt sıkıntısı, kalıpların yıpranması, bazı çevrelerin tepkisi. Ama yılmadık. Çünkü biliyorduk ki bilgi güçtür ve bu güç Osmanlı'yı daha da güçlü kılacaktır. İşte benim hikayem bir matbaanın öyküsü. Belki de bir medeniyetin uyanışının öyküsü. Unutma, bilgiye giden yol hep zorlu olmuştur. Ama sonunda aydınlığa çıkar.